Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir görüşemiyoruz. Bayağı oldu vlog atmıyorum. En son Yalova'da atmıştım. Ondan sonra bir yedi sekiz gün geçti. Bugün on dört Haziran. İşte havalimanına geldim. Sabiha Gökçen'e geldim. Mısır'a uçuş yapacağım. Saat yirmi iki ellide uçak kalkacak. Şimdi geldim buradan pul aldım. Yurt dışı harcı çıkış pulu yüz elli T L aldım. Yurt dışına çıktığınızda bunu almak zorundasınız havalimanından. Zaten şeyden de alıyorsunuz. Hmm, yaya değil de arabayla gittiğinizde diğer yerlerde de sınırda yüz elli T L verip bu harç pulunu alıyorsunuz. Bu şekil. Otomat buradan. Buradan alıyorsunuz. İşlemleri hallettik. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Uçağa bineceğiz ve inşallah üç dört saat sonra oradayız. Aynen.
Bari git. Bari. Kanka bari git orada hep bizi al.
Kaç saat sonra? Arkadaşlar bir buçuk saatmiş. Sizi yanlış bilgilendirdiğim için özür diliyorum.
Ömer sizi kandırıyor, gitmiyoruz.
Bir buçuk saatmiş.
Kanka Mısır'a gitmiyoruz, sizi kandırıyor. Mısır'da bir şey yok.
Bu arkadaş biraz sıkıntılı.
Kandırıyorum hepsini.
Arkadaş içmiş. İçmiş o yüzden öyle konuşuyor. Bir buçuk saatmiş, ben salladım tutmadı ya. Evet arkadaşlar. Kaç saat sonra? Evet, saat kaç?
Saat iki. iki on geçiyor.
İşte onlar bir, bir buçuk saat bir buçuk saat sonra varacağız dediler.
Daha iki.
Yalnız bir buçuk, bir saat orada iki buçuk, iki saat kırk dakika sonra vardık.
Yok lan saat geçiyor. Yarım saat geçiyor.
Şu an Mısır'dayız.
Ben ne göstereyim?
Hurghada'dayız.
Hurghada.
Şimdi gidip pasaport işlemleri halledeceğiz ve yatacağımız yere, konaklayacağımız yere geçeceğiz.
altı saat sürecek o yolda.
Ciddi misin?
Ya vallahi altı saat gideceğiz.
altı saat taksiyle.
He. Oğlum Hurghada'dan şeye geçiyoruz işte. Kahire'ye geçiyoruz.
Hurghada'dan Kahire'ye geçiyormuşuz. altı saat sürecekmiş. Evet, havalimanına geldiğim gibi hemen böyle bir şeyle karşılaştım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Heykel işte ama ne heykeli bilmiyorum. Böyle bir şey altında Welcome to Egypt yazıyor. Mısır'a hoş geldiniz. Hoş bulduk. Öyle işte. Öyle işte.
E çok
E, düğmeye basıyorsunuz, su içiyorsunuz. Çok garip. Bu şekilde. Ramazan hocamız da müziği veriyor tabi. Bu şekilde alttan basıyorsunuz.
Hocam içerken zorluk çekmemen için biraz aynen şevki getiririm.
Beni şevke getiriyor. Çok iyi.
Hurghada'dan yedi saat sonra otobüsle yolculuk ettik. yedi saat sonra Kahire merkeze vardık.
Anahtarla çalıştırmıyor ha.
Şimdi bu hurda taksiyle anahtarla çalışmıyor.
Yok şeyle çalıştırıyor.
Bu hurda taksiyle
Kontak yaptı.
Evet.
kalacağımız yere gideceğiz. Amca kontak yaparak çalıştırdı. Amca da bu kral. Çok kargaşa değil mi burası? Hindistan'ı andırıyor lan.
Hindistan'dan beter abi.
Her yerde kargaşa, her yerde korna sesleri.
Cehaletin içine düştük.
Kralın kornası takılı kaldı.
Malzeme şu Malzeme şu
ها؟ أنا درست هنا هم أصدقائي جو معي للزيارة.
Ziyar.
La Mısır hiç halimdeki gibi çıkmadı. Bildiğin Hindistan. Her an kornaya basıyorlar. Kim kime dumduma bir şey belli değil. Rastgele. Yemin ederim. Abi baba bak. Herhalde kim korna çok bassa o kazanıyor. Trafiğe bak. Rastgele geçiyoruz. Böyle yolun ortasına atlıyorsun. Şansın varsa sana çarpmıyorlar. Şansın varsa çarpmıyor. Yolun ortasına böyle atlıyorsun. <laughs> Burada işçiler burada. Neyse işçiler görünmüyor. Burada işçiler böyle bekliyorlar. Millet gelip alıyor onları. Şimdi yolun ortasına atlıyorum. Kral olanca hızıyla geliyor ve bekliyor. <laughs> Çok düzenli bir şehir bekliyordum lan. Yemin ederim. Hayal kırıklığı mı oldu? Bilemedim. Neyse piramitleri göreyim anlaşılır o zaman. Bu da Ayetullah.
Neyse yemek yemeye gideceğiz. Görüşürüz.
dört yüz on lira nohutu azdır.
Arkadaşlar lokantaya geldik. Böyle bir şey verdiler bize. Adı koşeri. Ha burada da yazıyor koşeri.
Ben nohutu sevmiyorum.
Ramazan hocam bunun içinde ne var?
Bu kızart. Ee, bunun içinde ne var? Gördüğün gibi makarna var, nohut var. Ondan sonra mercimek var, altta da pilav var.
Makarna, nohut, makarna, nohut, mercimek, pilav. Bir de bu
Bu da şey salçadır. İçinde de şey var. E, soğan kızartılmış, tamam mı?
kızartılmış soğan var içinde. Salça ve kızartılmış soğan, bunu üstüne döküyoruz böyle.
Kızartılmış soğan salçalanmış.
Sonra yiyoruz. O kadar.
Niye boşu yemiyoruz?
Aa, şöyle de çekebilirsin bak. Makarna, mercimek, pilav.
Ee,
Hayır, şey döksene üzerine, öyle yiyilmiyor.
bakalım böyle.
Öyle değil.
Bana ne?
Böyle böyle.
Bu şekilde.
Bana ne, ben yemeyeyim diye.
Bakalım tadına nasıl.
Ferman ceden zane. Hatta karıştır.
Karıştırın hepsini.
Tabii tabii karıştıracaksın.
Hmm. Garip tadı var. Bu burada en sevilen yemekmiş koşari. Yalnız ben hiç beğenmedim. Gelirseniz bence hiç denemeyin, yemeyin.
Sen ne anlarsın koşeriden?
Ramazan hocamız yiyip bitirdi de ben şahsen hiç beğenmedim. Ayetullah da beğenmedi, o da yemedi.
Sigara sardım.
Kral, Kral da beğendi ya. O, o da beğendi, o da yiyor. Biz beğenmedik valla. Beğenmediğim o koşeriden sonra gidip bir dükkana girdik. Meyve falan vardı dükkanda. Meyve suyu yapıyorlarmış. Buna da kasap deniliyor. Şeker kamışını makineye sokuyorlar. Oradan suyunu alıyorlar, sıkıyorlar. İçine limon kattılar, bir de buz kattılar. Şeker kamışının suyu oluyor bu. Böyle içiyoruz. Tadı yani öyle aşırı güzel değil, kötü de değil. Koşeriye göre iyi. Bu yapım aşamasını çekmek istedim. Hijyenik değil, o yüzden çekmeyin dedi. Evet, araba çarpacak oğlum. Pek hijyenik değil, o yüzden çekmeyin. O yüzden o aşamayı çekemedim. İleride başka yerde görürsem çekerim. Böyle kamışları alıp makineye koyuyorlar ve sıkıyorlar. Suyu da akıyor. Şimdi bayağı yorgunuz. Eve gidip uyuyacağız. Çünkü belki yaklaşık kaç saattir? otuz saate yakındır doğru düzgün uyumadık. Neredeyse her sokak başında böyle arabalar görebiliyorsunuz. Bu şekil küçücük yolcu taşıyorlar. Herhalde kaç kişilik oluyor? iki, iki, dört. Arkaya dört kişi alıyor. Öne de iki kişi alıyor herhalde. Küçücük böyle her yerde görebilirsiniz.
Yalnız taksiciler çok kazıkçı. Üç kasa iki, üç defa bizi kazıkladılar, sonra gözümüz açıldı. Bu da köprüyü böyle her yerde köprü görebilirsiniz. Her yere Sisi köprü yaptırmış. Arkadaş diyor bu Sisi'nin bir planı da darbe marbe olursa her yeri kapatabilir, böyle köprüleri kapatabilir. O yüzden her yere köprü yaptırmış. Artık bilmiyorum, Sisi'nin kalbinden geçenleri ancak Allah bilir. Üçkağıtçı Sisi. O şekil. Yalnız bu, böyle beklemiyordum. Çok düzensiz bir şey. Herkes ha, kimin ne yaptığı belli değil. Trafikte zaten bir ülkenin trafiğine bakarak o ülkenin gelişmişlik seviyesini görebilirsiniz. Buranın trafiğini hiç beğenmedim. Gerçekten hiç beğenmedim. Evet arkadaşlar, bayağı yorgunduk. yedi saat sonra eve geçtik. yedi saat yolculuktan sonra eve geçtik. Evde uyuduk, bir beş altı saat uyuduk. Şimdi dışarı çıktık. Sokaklarda dolaşacağız.
Ya reis yine
Bu Ramazan hocamız, Münir hocamız. Abini bakmayı unuttum.
Selamünaleyküm.
Bir de hayat.
Ömer hocamı Ömer Ömer hocamı asiru leymun içirmeye götürüyorum.
Neyse.
Ben de asiru temir içeceğim.
Aynen. Anlamadım ama öyle bir şey yapacağız.
O asiki dedi şurada tarafta bu tarafta Buradan ezerek.
Gerçekten Mısır'ı çok gelişmiş bir yer olarak bekliyordum. Yalnız trafiğine falan baktığımda gelişmişlik olarak Hindistan'dan hiçbir farkını göremedim. Çöpler yerlerde, adam rastgele çöpünü yere atıyor, rastgele kornaya basıyor. Bir de burada telefon hırsızlıkları çok oluyormuş. Yani takside falan olduğunda mesela taksinin penceresi açık, yanında motosiklet, motosikletçi geçiyor. Elini camdan içeri sokup telefon çalıyormuş. Ya da arkadaş görüntülü ailesiyle konuşuyormuş, telefonu çalmışlar. Öyle bayağı hırsızlık olayları yaşanıyormuş burada. Umarım benimkini çalmazlar. Umarım bu video size ulaşır. Neyse arkadaşlar vedalaşalım, öyle devam edelim. Kral Allah'a emanet. Başım üstüne. Eyvallah, sağ olasın. Hoca Allah'a emanet inşallah.
Abi merhaba, görüşürüz inşallah, razı olsun.
Görüşürüz, başım üstüne.
Görüşürüz. Kendine de telefonuna dikkat et.
Sağ olasın. Yo valla dikkat edeceğim.
Tamam.
Telefona dikkat edeceğiz. Şimdi karşıya geçmeye çalışacağız.
Gel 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 gel. Merak etme, çarptığında ses gelecek Ömer hocam gel.
Umarım bize çarpmaz. <laughs> Arkadaşlar iki defa kazıklandık burada. Yani adamlara çok güveniyorduk. Gerçekten iki defa kazıklandık. Adam yüz lira bizden alacağına yüz cüney alacağına beş yüz cüney aldı. Biz de bilmiyorduk, sonra da öğrendik. Sonra yaşlı bir amca bizi kazıkladı. kırk alması gereken yüz kırk aldı. yüz elli alacak, zar zor yüz kırka indirdik. Yani az kalsa amca vuracaktı. Amca da yaşlı başlı bir şey. Sonradan kazıklandığımızda öğrendik, bizi kazıklamış. Yani pek de güvenilir bir yere benzemiyor.
Sen çekmiyorum, kendim çekiyorum. <laughs> Kral.
Habibi elbi.
Video falan çekmek yasakmış buranın çoğu yerinde. Kral ben çekme dedi ama gelip selam verdi. Anlamadım. Kral harbi aynı Hindistan ya. Vallahi. <laughs> Yemin ederim. Ben zengin bir ülke olarak bekliyordum. Fakir bir ülkeymiş. Kral bizim biri...
Fakiriz ama gururluyuz. O şeyden saysa. O taraftan.
Ya valla fakirler gururlu da değil. Ben çoğu yerde gittiğim yerlerde hep halk genelde iyi oluyor. Yalnız taksiciler çok kazıkçı oluyor.
Burada da halk iyidir.
Burada da öyle denk geldim ama halkı henüz tanıyamadım. Yeni dışarı çıkıyorum. Umarım halk iyidir. Burada da muz satıyorlar. La, harbi de aynı Hindistan. Orta Doğu'nun Hindistan'ı. Ayetullah da beni çekiyor. Karşıda bir içecek, içecekçi var. Gidip orada iç, bir şeyler içeceğiz. Bir karşıya geçmeye çalışıyoruz.
Şu, şu, şu işaret dur anlamda.
Aha başarılı oldu.
Hangi işaret?
İşaret dur anlamına gelir.
Bu, bu işe dur anlamına geliyormuş.
Yani biraz yavaş ol.
Ramazan Hoca diyor. Biraz yavaş olmalısında.
Bizde bu işaret hani bir az bir şey bekle. Onlarda da
Ya, yarışma gibi bakalım kazanacak mı? Bu motorcular telefonları çalıyorlarmış. O yüzden dikkat etmek gerekiyormuş. Üçkağıtçılar bayağı çalıyorlarmış.
gel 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 gel.
La bildiğin kırmızı uçuyor. Aha! La oğlum. Şimdi çarpacak bana. <laughs> Neyse hoca. Paçayı kurtardık. Genel olarak e, Kahire'de halk ikiye ayrılmış. Bir yeni Kahire var. Zenginler orada. Burjuva kesim orada. Fakir kesim de burada kalıyor. Bu kısımda kalıyor. Fakir kesim. Zengin kesim de yeni Kahire'de. Çekim genel olarak çoğu yerde yasak. Bakalım izin verirlerse burada çekim yaparız. Ayetullah orada kaldı lan. <laughs> Kral gelemiyor. Kral trafikte takılı kaldı, gelemiyor. <laughs> Ulan böyle yap, böyle hayat. Böyle yap, böyle. Böyle yap dururlar. Dua, kralı kurtaralım. <laughs> Arkadaşlar böyle şehrin her yerinde böyle akan musluklar görebiliyorsunuz. Soğuk su akıyor. Alıyorsunuz ve içiyorsunuz.
Soğuk var, güzel yani, hoş.
Hı, suyu bayağı soğuk. Ama biz içmeyeceğiz. Çünkü hiç temiz görünmüyor, o yüzden güvenemedim. Böyle makineler bırakmışlar, çeşmeyi bağlamışlar buna. Çeşmeyi bağlamışlar. Çeşmeden su geliyor. Bu da soğutuyor. Böyle millet içiyor. Ama hiç hijyenik görünmüyor, o yüzden içmeyeceğim ben. Devam edeceğim. Şeyden vazgeçtik şu anlık. O meyve satan yer var ya, içecek satan yer. Oraya gitmeden vazgeçtik. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra oraya geçeceğiz.
Biraz sokağın ortasında kral uzanmış. Araçta geçiyor, kral oturuyor, uyuyor galiba. Böyle uyukluyor. İlk indiğimde de bir sürü yerde böyle denk geldim. Adamlar böyle uzanıyor sokağın ortasında. Kalabalık böyle uzanmışlar. Böyle uyuyorlar. Sebebi ne bilmiyorum. İçmişler mi, ne yapmışlar onu bilmiyorum işte. Bu şekilde. Hareketsiz şekilde durmuşlar. İlk geldiğimde buna işçi dediler de adam öğleden beri işçi olarak bekliyor burada. Krala... Arkadaşlar Ramazan Hoca dedi ki o yolda böyle bekleyenler işçiler oluyor. Böyle bekliyorlar. İş sahipleri geliyor onlara alıyor, iş veriyor onlara. Genelde ellerinde baltalarla orada duruyorlar. Yalnız bu adamlar öğleleyin de burada bir sürü adam vardı. Böyle oturmuşlar herhalde öğleden beri bekliyorlar burada. Oturuyorlar. İş sahipleri gelip onları böyle alıyor götürüyor. Adam hayattan bıkmış. Baksana. Lokantaya geldik, böyle bir yemek verdiler bize. Üstünde herhalde kaşar var. Ben de pek çıkaramadım. Hmm, kaşar oluyor. Makarna var içinde. Bir de tavuk eti var. İsmi de tacin oluyor. Tacin. Bir de garip bir şey ki Ramazan Hoca dedi ki sadece yalnızca iki bardak bırakıyorlarmış. Her masa iki bardak. İki bardaktan fazla bırakmıyorlarmış. Çok garip lan. Bu da içinde limonata var. Ramazan Hoca buna ne diyorlar?
Do.
Do. Buna da do diyorlar. Ramazan Hoca burada sekseni yaşamış. seksen yaşamış, o yüzden biliyor. Öyle işte, bakalım yiyelim, tadına bakalım.
Bu da şatta. Acıya şatta deniyor.
Bu da şatta diyorlar.
Acı.
Acı sos tarzı bir şey işte.
Ha, bu da ketçap zaten böyle küçük küçük.
Şatta, o da ketçap. Ketçap bizde de var. Tadına bakalım. Yemeğimizi yedik.
Valla ki ya ki antepteki kurlu amiye.
Şimdi Mümin kardeş burada. Mümin Mısırlı bize bir şeyler anlatacak.
Nasıl yirmi saate oturan
Yalnız ne anlatacak bilmiyor. Kamerayı bana çevir, bir şeyler söyleyeceğim.
Ha, kur.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Selam.
رمضان وعمر وآية الله يتشرفون في مصر عند كشري مصر، أصل الكشري في مصر.
Ömer, Ramazan, Ayetullah Mısır'a şeref verdiler diyor. Koşeri Mısır'ın yanında.
نحن نحب أهل تركيا جدا، آه، تركيا ومصر كلنا نحب بعض،
Mısır'da asıl olarak burada yemeniz lazım. Biz Mısır, Türkiye'leri çok seviyoruz. Mısır ve Türkiye hepsi, hepimiz birbirimizi seviyoruz.
Süper. Şükran. Şükran.
والجيش المصري والجيش التركي إيد واحدة.
Türkiye askeriyle Türkiye
Şükran.
نحن نحب الأصدقاء جميعا، تركيا وروسيا وكل جميع الدول، ولكن نحب تركيا جميل جدا.
şeyi herkesi seviyoruz. Türkiye'yi daha çok seviyoruz diyor.
آه عمر شرفنا هنا طاجن بالدجاج وسلطة وجبنة موتزاريلا، والأخ رمضان رجل محترم جدا،
Şük şükran
Barakallah fike.
ونحن نحبكم جميعا، وأنا
Mümin.
Hepimizi çok sevdiğini söyledi.
سعيد برؤيتكم إن شاء الله.
Bizi gördüğü için çok mutlu olmuş.
تشرفونا مرة قادمة ومرة قادمة ومرة قادمة إن شاء الله، وطال الله في عمركم،
Barakallah fike. Her zaman Mısır'ı şereflendireceğiz. Allah barakallah.
Kral bir sürü dua etti.
طال الله في عمركم إن شاء الله.
Allah ömrünüzü uzatsın diyor işte.
آية الله صديقي أنا أحبه جدا،
Ben Ayetullah Çok seviyoruz.
<laughs>
ورمضان أخي أحبه أكثر
Barakallah fike.
Şükran, şükran.
وعمر أكثر إن شاء الله.
Şükran sen çabuk.
Ömer seni de çok seviyorum.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كشري مصر.
Şükran Mümin.
Koşarı Mısır.
Tamam.
شكرا.
Barakallah fike.
Şükran, şükran Mümin. Kral şükranlarını bize sundu. Bir sürü güzel dileklerde bulundu. Alt yazısını artık çevirisini inşallah Ramazan hocamız söyleyecek, biz yazarız alta.
Ya bize tamam ben söylerim, sıkıntı yok.
He, alta yazarız. Ya güzel dileklerde bulundu. Çevirisi pek de çeviriye gerek yok.
Ya Türkiye'yi çok sevdiğini söyledi. İşte biz herkesi çok seviyoruz ama Türkiye'lileri daha çok sevdiğimizi sevdiğini söyledi.
Hı. Ee, iyi dileklerde bulundu.
Bize de iyi dileklerde bulundu, öyle gitti. Ondan sonra kendi koşerinin tanıtımını yaptı.
Ee, anladım.
Koşeri Mısır. Biz burası aslında koşeri zaimi diyoruz. Adam koşeri Mısır dedi.
Koşeri Mısır.
Heh.
Allah razı olsun Mümin kardeşten. Teşekkürler ona.
Amin.
Bas.
Bas baş.
Tamamdır. Mümin lokantasının tanıtımını yaptı bize, şükranlarını da sundu. Yemeği bayağı beğendim. Genel olarak burada proteinden ziyade karbonhidrat ağırlıklı yemekler, yiyecekler oluyor. Çoğu, ye çoğu yemeğin içinde makarna oluyor, şehriye oluyor. Genelde bulgur oluyor, onlar oluyor. Ayetullah da karşımda kankam bana garip garip bakıyor. Yani karbonhidrat ağırlıklı yemekler daha çok besinler burada tüketiliyor. Bayağı beğendim, üstündeki kaşar özellikle tadını çok güzel yapıyordu. Gelirseniz öneririm. Yiyin bence. Yalnız öğleleyin paylaştığımı yemeyin. Onu hiç beğenmedim. Koşari. Hiç beğenmedim onu. Bir de ağırlıklı olarak çok sarımsak atıyorlar soslarına. Bayağı sarımsak var sosların içinde. O yüzden sarımsak sevmiyorsanız onu söylersiniz, sarımsak atmazlar. Neyse bundan sonra içeceğe gideceğiz. Bir şeyler içeceğiz. Orada görüşürüz. Hindistan inciri.
He. Bu dikenli oluyor ya, kaktüs ağaçlarında yetişiyor bu.
Kaktüs ağaçlarında yetişiyor.
He, Hindistan inciri deniliyor. Bir ismi daha var, unuttum şimdi.
Patatese benziyor yalnız patates değil. Soyuluyor böyle sokakta tezgahda satıyorlar.
Dikenlidir, benim elim hepsi diken.
Dikenlidir. Ramazan Hoca eline battı yalnız ben elime batmadı. Valla battı hissettim. Kaşınmaya başladı. Soyuyoruz, yiyoruz. dört cüney. dört cüney yaklaşık iki buçuk T L civarı oluyor. iki buçuk üç T L civarı oluyor dört cüney. Tanesi dört cüney. Abi soyacak, bize verecek, biz de yiyeceğiz.
ممكن ياخد ثلاثة أستاذ.
Bakalım tadı güzel mi? Uh, diken. Der, derzi. Elime battı ya. Ben diyorum kral niye eldiven kullanıyor? Kral şimdi soyacak. Kral biraz daha ciddi görünüyor.
Tamam. Tamam.
Ha, Ramazan Hoca sen, sen ye bakın, beğenecek misin tadını?
Allah.
Ramazan Hoca'yı önde götürdük önce tadına baksın.
Kurban.
Şimdi Ayetullah baksın tadına. Güzel mi tadı?
Normal çekirdekleri biraz sert.
Ayetullah hocam bir bak. Ayetullah hoca bayağı şüpheci yaklaşıyor.
Hani güzel görünüyor, bakalım.
Ben de bakayım. Onlar sarıydı. Benimki kırmızı çıktı.
Allah bu ne acı.
Ben kırmızı çıktı. Bakalım tadına.
İçinde sert çekirdekler var ya.
Sende de sert çekirdekler var mı?
Hı, sert çekirdek var. Tadı güzel.
İsmi Ha?
Beğendim valla, tadı güzel.
Tin.
Hmm. Tadı neyi andırıyor?
Mukalla Hind, tin Hindi.
Kıvamı domates gibi. Yalnız tadını hiçbir şeye benzetemedim.
ماشي.
Ama güzel tadı.
ماشي.
Nara benziyor nar.
Muhammed ben
Nara, nara benzemiyorlar. Neyse. Kral şükran. Spas. Krala teşekkür ettik ve gidiyoruz.
Canım.
Kral bizi kazıklamaya çalıştı dedi. Para yok. Bize de o zaman bir tane daha yiyelim. Yalnız para var, kazıklamaya çalışıyorlar bence. Sen ye Ramazan Hoca, afiyet olsun. Afiyet olsun. Kralın yüzüne güldü, selam verdik. O da bizi kazıklamaya çalıştı. Neyse en azından Ramazan Hoca Ramazan Hoca bir tane daha yedi, kazıklayamadılar.
Kazım memleketi. Kazım memleketine hoş geldiniz.
Harbiden lan. Yemin ederim eline fırsat geçen kazıklıyor. Adama güldük. Şükran mükran dedik. Video kapattığım gibi kral bizi kazıklamaya çalıştı. Demek kamerayı kapatmamak lazım. Adamlar kamera önünde utanıyor, kazıklamıyorlar. Bu kamera hep açık kalacak o zaman.
Ya tamam ما خراب دست خدای.
İşte buraya, buraya geldik. Meyveler oluyor. Meyve suyu sıkıyorlar. Doğal meyveden direkt meyve suyu yapıyorlar.
Oye.
Biz de istedik, bizim avokadonun üstüne bal dökecekler, bize getirecekler. Avokado alalaset oluyor adı. Getirecekler, deneyeceğiz, içeceğiz. Meyveler taptaze böyle. Değişik değişik meyveler satılıyor. Ne bunu anlamadım. Ramazan Hoca bu ne oluyor?
Vallahi ben sana desem ben de bilmiyorum. Bakalım adama soracağım.
Ramazan Hoca da bilmiyor.
Elmadır muhtemelen diyeceğim ama elma değil.
Garip, çok garip farklı meyveler var. İlk defa görüyorum bunları. Bakalım gelsin tadına bakalım.
O da bilmiyor. O da abi mağara.
Abi de bilmiyor. Abiye gösterdik, abi de bilmiyor. Vallahi Allah.
De kivi harika.
Elma desen değil.
Yani kavun.
Kavun desen kavun da değil. Soyulmuş kavun. Neyse avokado alel asetimizi gelsin yiyelim.
Vallahi.
İşte ballı avokadomuzu getirirler. Avokado alalasel. Ayetül alalasel.
<laughs> Böyle biraz karıştıracağız.
Avokado, avokado üstüne de bal dökülmüş. Karıştırıyoruz.
Ballı avokado.
Ballı avokado. Ballı avokado. Avokado. Burada da her yerde sofiler var. Böyle oturmuşlar. Her yerde böyle çocuklar, sofiler oturmuşlar başlarında.
Evet bir dene bakalım nasıl.
Başlarında ne oluyor? Kep oluyor, ne oluyor?
Takke.
Takke takke. Ramazan hocamız yine yardıma yetişti.
Vallahi dehşet.
Allah razı olsun ondan.
Vallahi. Ömer.
Takke takmış her yerde tak.
Ömer vallahi çok güzel.
Beğendin mi?
Ee,
Harbiden harika. Ben de çok beğendim. Gerçekten çok güzel. On numara.
Ulan çok güzel.
Tezgaha geldik. Muz satıyorlar. Muzun kilosu on T L. Türkiye'de herhalde elli altmış civarıydı en son. on T L'ye satıyorlar. iki kilo aldık işte. Bayağı ucuza denk geldi.
Ramazan.
Neyse, bugünkü sokak seyahatimizin sonuna geldik. Eve geçeceğiz. Geç oldu. Saat on bir on iki civarı oldu. Bugünlük yeter. Yarın çekim yaparım. İnternet de yok. Eve gideyim, evde Wi-Fi var. Wi-Fi'ye bağlanacağım. Oradan düzenlerim. Videoyu paylaşırım artık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.